Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. Evet sevgili kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üstüne olsun inşallah. Evet, bu gece dışarıda kaldım, dışarıda kalmaya planladım. Sebebine gelince en azından bu Gazze'de yaşayan kardeşlerimiz hangi durumlarda nasıl yaşıyorlar, onu en azından hissedebilmek için onu yaşayabilmek lazım. İnanınız ki bir gece dahi e, sabahlamak için baya bir uğraş yaptım da ancak bu saate kadar geldim. Saat beşe yakın bir e, saattayım. Şu an e, Rabbim bizlere ve sizlere yardımcı olsun ve insanlara yardımcı olsun inşallah. Evet, aklımıza e, tabii çok şeyler geliyor ama en önemlisi Hazreti Muhammed Mustafa'nın sözleri geliyor sallallahu aleyhi ve sellem. Men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedihi fe in lem yastati' fe bilisanihi ve in lem yastati' fe bikalbihi ve zalike adaful iman. Evet, bir münker, bir yanlış, bir zulüm görüldüğü zaman onu eliyle izale etsin, yok etsin, değiştirsin diye ifade eden Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, bu gece vaktinde inşallah dilimizle ancak yapabiliriz. Evet, fe in lem yestetih fe bilisanihi, dua etmemiz gerekiyor. Rabbim onların yanında olsun. Rabbim e, o Yahudileri yok etsin. Ebrehe'yi nasıl ki ebabil kuşlarıyla yok ettiyse Allah onlara sicil denilen cehennemden de Rabbim taş yağdırsın inşallah. Onların hiçbirini bırakmasın. Ne kadar Yahudi varsa yeryüzünde hepsini Rabbim yok etsin inşallah. Evet kardeşlerim, gerçekten şu an bu saatte yani ben bir ateş yaktım. Rabbim sizi ve bizi ateşten de korusun inşallah. Ee, gerçekten şu an ayaklarım donmuş vaziyette. Acaba o çoluk çocuk hangi durumda? Yani o belki şu an belki bu fırsatı bu yakalamamışlardır. Belki ateşi e, yani yakma durumları yoktur. Evsizlerdir, barksızlardır. Evleri yıkılmış üzerlerine. Az buçuk e, bunları depremde de hissettik yani. Ama ve lakin e, şu an daha fazla e, içimiz yanıyor. Çoluk çocuk e, perişan durumda. Elimizden keşke gelebilse. Zaten nefret ederseniz zaten nefret ediyoruz ama e, dualarımızı çoğaltalım en azından. Ben e, bir şey daha eklemek istiyorum kardeşler. E, aşağı yukarı e, yıllarca biz e, din görevlisi olarak devam etmekteyiz. Gerçekten camilerimiz de boş. Eğer o Gazze'li, Gazze'li kardeşlerimizi vuran e, İşte Yahudilerin beyni bize de sıçrayabilir. Çoluk çocuğumuzu eğer korumazsak, sahip çıkmazsak, işte Tahrim suresindeki bulunan Cenab-ı Allah-u Teala'nın ifadesi var biliyorsunuz. Ey iman edenler, ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara ve kuduhan nasu vel hicara. Ayet-i kerimenin devamı. Evet. Aleyha melaiketun gilâzun şidâdun la ya'sûnallâhe mâ emarahum ve yef'alûne mâ yu'merûn. Ayet-i kerimenin ışığıyla. Yoksa aynı beyinleri efendim devam ettirebiliriz. Buradan da böyle bir Yahudi düşünceli sahip çıkabilir, yani düşünceye sahip insanlar olabilir, çocuklarımız olabilir. Onun için ben diyorum ki dua edelim en azından. Gerçekten hissettim yani bu çocuklar nasıl yaşıyor? Böyle ateşleri acaba yakabiliyorlar mı? Acaba aç mı, açlar mı? Acaba susuzlar mı? En azından boykot edelim. Hiçbir Yahudi malı almayalım arkadaşlar. Gerçekten Allah razı olsun hocalarımızdan. Bugünlerde bayağı bizi de ağlattılar. Arkadaşlar yani açlıktan mı öleceğiz? Ölelim, yeter ki bunların mallarını almayalım kardeşler. Bizim elimizden bu geliyor. Bir de dua geliyor. Ya Rabbi onların yanında ol. Ya Rabbi onları terk etme. Ya Rabbi onları bir an olsun o kafirlere fırsat verdirtme. Evet, Allah razı olsun hepinizden. Bu gece vaktinde bu videoyu çekmemin e, sebebi en azından e, bu Filistinli kardeşlerimiz, Gazze'li kardeşlerimizin halinden anlamak için Hazreti Yusuf, Hazreti e, Ömer misali e, her zaman oruç tutarlardı. Sorarlardı kendilerine neden bunu yapıyorsunuz? O kadar bollukta olan kimsesiniz. Acın halinden anlamak için, fakirin halinden anlamak için anlamında. Biz de bu yani vakitte sizlerle hasbihal edelim dedik. En azından gerçekten de şu an hani affedersiniz ayaklarım gerçekten donmak üzere, tekrarlamış olayım. Allah yardımcıları olsun. Yani başka bir şey diyeceğimiz durum yoktur. Çünkü kalbimizle nefret edebiliyoruz. Ve dilimizle inşallah Cenab-ı Allah-u Teala'ya yalvarıyoruz. Ne olur herkes dua etsin. Herkes boykot etsin. Yani gerçekten böyle insanların yanında olmazsak şimdi yarın orada, hani bugün orada yarın bizde. Yani nasıl ki komşuda pişer bize de düşer.
Yani bizde de aynı şekilde eğer Yahudi beyinli insanlar yetişirse bizim de başımız ağrıyacak. Rabbim bizleri onun buyurduğu yol üzeri yaşayanlardan eylesin. Rabbim kendisine hakiki bir kul eylesin. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme hakiki bir ümmet eylesin inşallah. Rabbim sizleri ve bizleri bu cehennem ateşinden inşallah korusun. Hayırlı geceler diliyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.